Herkese selam. Bugün iki dakikada çok fresh ve çok da lezzetli, yapımı çok basit yoğurtlu semizotu tarifi vereceğim sizlere. Öncelikli olarak geniş bir borcama yedi yemek kaşığı yoğurt ilave ediyorum ama susuz olarak ilave ediyorum. Eğer isterseniz bunun yarısını süzme yoğurt olarak da koyabilirsiniz. Bu da yedinci. Bol bol koydum ben. Çırpma teli de kullanabilirsiniz. Güzelce karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. üç diş de sarımsak rendeleyeceğim. Benim böyle minik bir rendem var. Onunla rendeliyorum. Bir tatlı kaşığı da nane ilave ediyorum. Çırpıyorum. Yıkamış olduğum semizotu yapraklarını da ilave ediyorum bir bağ olarak. Karıştırıyorum. Sunum tabağıma da salatamı alıyorum. Tam kıvamında, tam ölçüleriyle verdim size. Zaten yapımı gayet kolay ve basit. Belki ilk defa yapanlar vardır ya da yapacak olanlar vardır. Ya da daha farklı bir tarif yapıyordur. Bunu yeni görmüştür. Onlara bir faydası olur. İsteğe bağlı üstüne şöyle çok hafif pul biber de gezdirebilirsiniz. Yine isteğe bağlı olarak çok az zeytinyağı da şöyle gezdirebilirsiniz. Hemen şöyle tabağımı da sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi harika da duruyor. Deneyenlere de afiyet olsun. Semizotu mevsimi başlamışken önce yoğurtlusunu yaptık. Daha sonra da yemeğini bulacaksınız kanalımızda. Deneyenlerden de mutlaka yorum bekliyorum. Sizleri de seviyorum. Görüşmek üzere.